Arkadaşlar birinci soruda e, biz sütü A'dan alıp önce L'yi tam doldurup sonra P'nin e, üçte ikisi boş kalacak demesi bunun üçte birinin dolu olacak olması demektir. Buradan da anlayacağınız gibi bu şekilde çizim yaptığımızda birinci, her birinci ifadede L e, tenceresinde her bir bölmemiz A e, hacminde olsun. yedi A'lık bir hacmimiz olsun arkadaşlar burada. Artan kısmı da ikinci yani P e, tenceresine aldığımızda orada üçte birlik kısım doluyor demektir burada da. Onun her bir bölmesine de B genişlikte, B hacminde diyelim. Şimdi bir sonraki işlemde ise diyor ki bunu böyle değil de ben e, önce diyor P'yi doldurup sonra L'ye koyduğumda artan kısmı e, L kısmında yedide dörtlük kısmı boş kalması demek, yedide üçünü dolması demek. Arkadaşlar burada yaptığı işlem aslında ondan alıp ona doldurmaktır. L'den alıp P'ye doldurmak aslında. Bakın dört birimlik ben burada yer boşalttım burada. Bunun yerine karşıda iki birimlik yer doldu. Ha. Karşıda iki birimlik yer dolması demek benim bu dört birimime karşı karşıda iki B'ye eşit demektir ki bu da bir tane B'nin iki A olduğunu gösterir. Arkadaşlar burası yedi A ise otomatikman burası üç B'den her biri de iki A olduğu için altı A genişlikte hacminde olacaktır. Şimdi ne diyor bize? Sorunun en kritik noktası L tenceresi en fazla yedi litre süt alıyor. Ha, yedi A eşittir yedi ise buradan A başına bir düşüyor demektir ki burası yedi litreyken bunun aldığı süt bakın bir B yani iki A'lık kısımsa iki litre süt alıyordur. Ve toplamda da ve toplamda da dokuz litre ile biz e, başlangıçta süt miktarı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar Konya'nın yöresel yemeği triti yemek için Konya Sofrası lokantasına gelen elli müşteriden her biri porsiyonlarının sadece birini yemiştir. Gün sonunda lokantanın kasasında yedi yüz otuz iki T L bulunduğuna göre kaç kişi yarım porsiyon tirit yemiştir? Şimdi tam porsiyon on sekiz lira. O zaman biz on sekiz liralık yiyenler ve on bir liralık yiyenler diye iki buton oluşturalım arkadaşlar. on sekiz liralık yiyenler X kişi olsun. E, elli, e, şey pardon yarım porsiyon yiyen yani on bir liralık yiyenler ise ne diyeceğiz? elli eksi X. Peki bunu tahmin edemeyenler için bir e, bilgi. Normalde şöyle derdiniz. on sekiz liralık yiyen on kişi olsun mesela. Toplam kişi sayısı elli olduğu için siz o elliden ne yapardınız? elliden o on kişiyi çıkararak buradan yiyen, yarım porsiyon yiyenleri bulurdunuz.
Bu mantık değişmiyor. Sadece x kavramı geliyor. Yine aynı prensibi takip ediyoruz yani. Arkadaşlar buradan sonra şimdi biz ödeyeceğimiz parayı bulmak için az önce dediğim gibi on kişi ise mesela on sekiz ile onu çarparsın. Toplam ödeyeceğin miktarı bulursun. Buradan aynı mantıkla on sekiz ile x'i çarpacağız. Üstüne on bir ile de parantezli bir şekilde elli eksi x'i çarpacağız. Bu toplam ödediğimiz miktarı verecektir ki onu da bize vermiş yedi yüz otuz iki lira olarak. Buradan işlemleri devam ettirirsek on sekiz x artı on bir ile elliyi çarptım beş yüz elli eksi on bir x eşittir yedi yüz otuz iki. Buradan on sekiz x eksi on bir x yedi x yaptı. Artı beş yüz elli eşittir yedi yüz otuz iki. Hızlandıralım birazcık. Bunu bu taraftan çıkardık. yedi yüz, pardon, yedi x eşittir. beş yüz otuz ikiden bu tarafta toplandığı için karşıdan çıkarılacak. yedi yüz otuz ikiden beş yüz elliyi çıkarırsak yüz seksen iki kalıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ee, her tarafı yediye bölerek de x değerimizi bulacağız arkadaşlar. X buradan yirmi altı geliyor. Hemen cevabı işaretlemeyelim yalnız. Ne sormuştu? Yarım porsiyon yiyenler. Yarım porsiyon yiyenler ucuz yiyenler, yani şurası. Ee, bakıyorsunuz ki elli eksi x, yani elliden yirmi altıyı çıkararak bulunuyor. Cevabımız yirmi dört olarak işaretleyebiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu soruda e, bir kenarı x birim olan eşkenar üçgen şeklinde karton parçasının her bir köşesinden çevresi y birim olan eşkenar üçgen şeklindeki parçalar kesilerek atılıyor. Yani burada bir kenarı x demiş. Bakın buraya dikkat edin. O zaman bunun çevresi önceden üç x uzunlukta olacak. Fakat yeni kesimden sonra ne gibi değişimler olur, ortaya çıkıyor? Onu incelememiz lazım. Bakın arkadaşlar, e, dikkatli okumanız gerekiyor. Türkçesi çok önemli buranın. Her bir köşesinden çevresi y birim kadar. Yani bir kenarı y birim değil. Dikkat edin. Çevresi y birim kadar e, olan üçgenlerden kesip çıkartıyoruz. Peki çevresi y birim kadar kestiğimiz zaman normalde nasıl bir değişim oluyor? Bakın önceden şu yolu yürüyecekken eşkenar üçgen olduğu için bakın kesilenlerin bir tanesinin yerine normalde bu yolu yürüyeceğim. Sıkıntı yok. Fakat bu yolumuz kayboldu. Her kenardan bir tane eşkenar üçgenin küçük kenarı kadar yolumuz kayboluyor. Bu da y'nin üçte biri kadarsa üç tane yer e, kaybolduğu için de tam bir y'miz kaybolmuş oluyor. Yani toplam mesafemiz artık üç x'ten bir tam y kadar azalma oluyor arkadaşlar. Buradan da bunu, bunların katsayılar toplamı, bunun katsayısı üç, bunun katsayısı bir. Buradan da üç eksi bir katsayılar işaretleriyle birlikte alıyorduk arkadaşlar. üç eksi birden cevabımız iki olacaktır arkadaşlar.
Bir bölme işleminde kalan x olmak üzere bölenin en küçük tam sayı değeri için bölünen sayı bölen sayının yedi katının bir eksiği kadardır. Bölünen sayı ile bölen sayının toplamı yüz on birdir. X pozitif bir tam sayı olduğuna göre bölünen sayı ile kalan sayının farkı kaçtır? Arkadaşlar kalan sayıyı bize x olarak verdiğine göre bölenimiz bundan büyük bir değer minimum bunun bir fazlası kadar olabilir. Yani x artı bir yazabiliriz buraya. En küçük değerine göre hareket ediyoruz. Buradan sonra da bölünen sayıyı bunun yedi katının bir eksiği olarak verdiği için burası yedi çarpı x artı bir eksi bir olacaktır. Buradan ise bölünen sayı ve bölen sayının toplamı. Orayı işlemini yapalım. yedi x artı yedi eksi birden yedi x artı altı gelecektir. İle x artı birin toplamı bize yüz on bir olarak verildiyse arkadaşlar buradan gerekli işlemleri yapalım. sekiz x artı yedi eşittir yüz on bir. Buradan sekiz x eşittir yüz on birden yedi çıktı karşı taraftan. Buradan e, yüz dört kalıyor. Buradan da arkadaşlar her tarafı sekize bölü, bölersek x eşittir buradan on üç gelecektir. X'in on üçün gelmesi demek her yeri bulduğumuz anlamına gelir. X pozitif tam sayı olduğuna göre bölünen sayı ile kalan sayı. Bölünen sayıyı hemen x'i yerine koyalım. on üç bir daha on dört. on dört ile yediyi çarptım. doksan sekiz. bir çıktı arkadaşlar. doksan yedi. İle kalan sayının farkı. Kalan sayımız on üçtü. Bunu bundan çıkardığımızda cevabımızı seksen dört olarak buluruz. Bursa. Arkadaşlar yedi arkadaş bir lokantada yemek yiyorlar. Her birinin sipariş verdiği yemeğin ücreti eşit olmasına rağmen üç kişinin parası olmadığı için hesap, hesap ödemeye katılmıyor. Bu nedenle diğerleri kendi yedikleri yemeğin ücretini ödemeleri gerekirken on sekiz lira daha fazla hesap ödüyorlar. Buna göre yemek siparişlerinden bir tanesinin fiyatı kaç liradır? Arkadaşlar ilk başta herkes e, hesabı ödeyecekmiş gibi hareket ederken kişi başına x lira yemek ücreti düşsün. Sonra biz e, üç, o üç kişi yemek ücretini ödemediği için biz x artı on sekiz lira ödeyeceğiz daha sonra. Şimdi daha önceden yedi çarpı x kişi toplam maliyeti bulacağız. Toplam ödememiz gereken fiyatı bulacağız. Sonuçta lokanta sahibi bizden aynı ücreti alacağı için eşittir diyeceğiz arkadaşlar. üç kişi yemek ücreti ödemediği için yediden üçü çıkardınız. dört çarpı şu anki kişi başına düşen fiyat. Yani x artı on sekiz. Bunu da yedi x eşittir dağıtırsak dört x artı dört çarpı on sekiz yetmiş iki. Buradan da denklemi çözecek olursak dört x'i bu tarafa gönderdik. yedi x eksi dört x eşittir yetmiş iki. Buradan da üç x eşittir yetmiş iki. Her tarafı üçe böldük arkadaşlar. X buradan e, yirmi dört gelecektir. Bu yirmi dört başlangıçtaki kişi başı ödenecek fiyattı. O yüzden de cevabımız Bursa, bir yemeğin ücreti yirmi dört liradır. Arkadaşlar, e, Ömür öğretmen öğrencilerine yirmi sorudan oluşan yıl sonu genel değerlendirme sınavı yapmış. Öğrenciler doğru cevapladıkları her soru için beş puan alırken yanlış cevapladıkları için iki puan kaybedeceklerdir. Bu sınavda tüm soruları cevaplayan Serdar yetmiş iki puan almıştır. Buna göre Serdar'ın kaç tane soruyu yanlış cevapladığını gösteren denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, yanlış cevaplara x olarak göstermiş size. Siz de oraya x vermelisiniz. O zaman biz de <clears throat> doğru cevap sayısını ne deriz? Bütünden geriye gelerek. Yani yirmi soru vardı. X tanesini yanlış cevapladıysan yirmi eksi x tanesini doğru cevaplamışsın demektir. Şimdi doğru cevap başına beş puan verdiğimiz için çarpmalıyız. beş çarpı doğru sayımız yani yirmi eksi x. Bunun üstüne yanlış cevabımız için iki puan kaybediyoruz. O zaman iki puanla x'i çarparsak iki x, ama bunu kaybedeceğimiz için çıkarmalıyız. Bunun cevabı da yetmiş iki puan aldığı için burayı yetmiş ikiye eşitlememiz lazım. Bu seçenek de <clears throat> Adana şıkkında mevcut arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bir diğer sorumuz yedinci soruda. Marangoz Hüseyin x santim uzunluğundaki tahta çubuğu elektrik testere ile sekiz eşit parçaya olacak şekilde kesiyor. Eğer tahta çubuğu sekiz yerine beş parçaya ayırmış olsaydı parçalardan biri dört buçuk santim daha uzun olacaktı. Buna göre tahta çubuğu altı eşit parçaya ayırması durumunda hiçbir par e, pardon özür, e, özür dilerim. Her bir parçanın uzunluğu kaç santim olur? Arkadaş, arkadaşlar buradaki x'i bırakalım biz. Kendi x'imizi oluşturacağız çünkü. Ee, onun yerine a diyelim. sekiz parçaya böldüğünde her bir parçanın uzunluğu a ise başlangıçtaki e, çubuğun boyu sekiz a olacaktır. Peki biz bunu e, sekiz parça yerine beş parçaya bölersek ne oluyor çubuk boyu? Öncekine göre a artı dört buçuk daha santim daha uzun olduğu için a artı dört buçuk olacaktır arkadaşlar.
Bize e, bunların tekrar toplamı yine aynı çubuğu vereceği için bakın burada sekiz A var. Aynı çubuğu verdi. O çubuğun orijinalini verdi yani. Burada da bunun toplamı tekrar o çubuğu verecektir. Yani birbirlerine eşit olacaklar. O zaman ben beş çarpı A artı dört buçuk dersem arkadaşlar birbirlerine eşit çıkacaklardır. sekiz A eşittir beş A. Şimdi buna bununla çarptık ama bir de bununla çarpalım. beş ile dört buçuğu nasıl çarparsınız? beş ile dördü çarparsanız yirmi. beşin yarısını da koyarsınız üzerine. Yani yirmi iki buçuk arkadaşlar. Bu beş A'yı bu taraftan çıkardık. üç A eşittir yirmi iki buçuk ise her tarafı üçe böldüğünüz zaman A yedi buçuk gelecektir. Peki bizim çubuğumuzun boyu kaç A'ydı? sekiz A'ydı. Yani sekiz çarpı yedi buçuktan bunun hesaplamasının kolay yolu sekiz kere yedi tamını çarptık. elli altı. sekizin yarısında buçuğunu koyuyoruz. Yarısını daha koyduğumuzda buradan da altmış santimlik bir çubuk boyu olduğunu görürüz. Bize ne diyor? Bu çubuğu altı eş parçaya ayırdığımızda çubuklardan, e, parçalardan birinin uzunluğu. altmışı altıya böldüğünüz zaman arkadaşlar on gelecektir. Cevabımız on olarak bulunur.